Sayın Mehmet Özhabeş, programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bugün sizinle Amerikan ekonomisini, özellikle de konut sektörünü değerlendireceğiz. Şimdi Amerikan ekonomisine baktığımızda imalat ve istihdam alanlarında son dönemde olumlu sinyaller var. Ancak emlak sektöründe belirli bir düzelme görülmüyor. İsterseniz bununla başlayalım. Neden konut sektöründe düzelme yok?
Dediğiniz doğru. Konut sektörü Amerikan ekonomisinin şu an en zayıf sektörü durumunda. Resesyondan hızlı çıkamamamızın en büyük sebebi konut sektörünün ilerleyememesi, gelişememesi. Birkaç istatistik vereyim. Ev fiyatları iki bin beşe, iki bin altıya göre yüzde otuz üç düşmüş durumda. İkinci el ev satışları gene öyle yüzde otuz beş civarında düşmüş durumda. Yeni ev satışları, yeni ev inşaatları yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında düşmüş durumda. Konut sektörü bayağı zayıf. Sebepleri var. Ee, en büyük sebebi bu balon oluşurken iki bin beş iki bin altıya kadar bayağı bir fazlalık oluştu. Şu an o fazlalıkları atıyoruz. Ev sahibi olmaması gereken birçok kişi ev sahibi yapıldı. O zamandan beri e, toplam dört milyon e, eve haciz geldi. E, bunun dışında işsizlik yüksek. İşsizlik yüksek olunca gelirler düşük, evlere olan talep düşük.
Fiyatlardaki düşmeyle birlikte Amerika'daki konut sektörünün aynı zamanda yabancılar için cazip bir yatırım alanı olduğunu görmeye başladık. Bu konuya da değinelim. Hangi ülkelerden daha fazla ilgi var? Yabancı yatırımcıların Amerikan konut sektörüne ilgisi ne düzeyde?
Evet, aslında ev fiyatları şu an bayağı cazip bir konuma gelmiş durumda. Şu anki fiyatlar nominal manada iki bin ikideki seviyelere kadar düştü. Öngörümüz ev fiyatlarının iki bin on ikide e, taban yapacağı konusunda ve ondan sonra artmaya e, başlayacağı şeklinde. Yabancı yatırımcılar geliyorlar. Brezilya'dan, Çin'den, Kanada'dan, e, Hindistan'dan, Avrupa'dan e, yatırımcılar ev fiyatlarının ucuz olmasından dolayı e, geliyorlar, burada yatırım yapıyorlar. İki tür ev alınabilir. Bu hacizli evler. Oralarda çok iyi fırsatlar çıkabilir. Çok ucuz fiyata ev alınabilir. Ama e, bu evleri alınır, alırken e, dikkatli olmak lazım. Çünkü e, genelde bu evlerin sahipleri e, evlere nasıl olsa haciz geldiğinden evlerin bakımını yapmıyorlar. Ve uzun süre bu evler e, neredeyse iki sene haciz içinde kalabiliyorlar. Bu sırada e, evin e, durumu daha da kötüleşebiliyor. E, yani bu sıkıntıya girmiş e, ev alacak yatırımcıların e, evin bakımı konusunda e, çok ciddi bakması, e, incele, evi incelemeleri lazım.
Peki Türklerin de dahil olduğu yabancı yatırımcılar Amerika'da konut alırken başka hangi konulara dikkat etmeliler?
Ee, göz önüne alınabilecek birkaç şey var. Birincisi, şu an Amerika'da kiralar artıyor. Ee, ev burada, burada ev alınıp kiraya verilebilir. Ee, yatırım amacıyla ev alınabilir. Ee, bu, bu, bu önemli bir şey. Bunun dışında e, e, vergilere dikkat etmek lazım. Vergiler her yerde aynı değil. Vergilerin yüksek olduğu yerler genelde eğitimin de iyi olduğu ve genelde tercih edilen kaliteli yerler. Ama işte buralarda vergi de yüksek oluyor. Neredeyse kiralar kadar yüksek olabiliyor. Ee, Türkiye'den gelen yatırımcıların ne kadar vergi ödeyeceğini e, konusunda dikkatli olması lazım.
Peki yabancı yatırımcıların Amerikan mortgage sisteminden yararlanma şansı var mı?
Ee, Evet, evet var. Normalde burada yaşayan insanlar yüzde yirmi ön ödeme yaparak mortgage alıp bir evi alabiliyorlar. Bu kıstas yabancı yatırımcılar için daha yüksek. yüzde elli oranda ön ödeme yapmaları gerekebiliyor. Bu tabii bankadan bankaya değişiyor. Bütün bankalar yabancı yatırımcılara mortgage vermiyorlar. Ama veren bankalar var. Bu bankaların bulunması lazım.
Türk yatırımcılar için coğrafi açıdan bir değerlendirme yaparsak hangi şehirler yatırım açısından daha iyi fırsatlar sunuyor?
Florida genelde tercih edilen bir yer popülaritesinden dolayı. Türkiye'deki yatırımcılar için New York iyi bir alternatif olabilir çünkü ulaşım kolay. Bunun dışında Türk Hava Yolları'nın ulaşım yaptığı Chicago var. Türk Hava Yolları'nın ulaşım yaptığı yerler düşünülebilir ulaşımın kolay olması açısından. Bu mortgage sıkıntıları Amerika'nın hemen her yerinde var. Belli bir yer bulup o yer içinde hangi mahalleler daha iyi, hangi mahallelerde e, bu mortgage sorunu yok, bunların araştırılması lazım.
Sayın Mehmet Özhabeş, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.